Beklenen İstanbul depremine karşı hazırlıklarına hız kazandıran Büyükçekmece Belediyesi, kentsel dönüşüm çalışmalarına devam ediyor.
Aşağı yukarı 25 senedir buradayım ama Çekmece'nin en eski yazlıkçılarındayım. Çadırla başladık. Albatros kampında devam ettik. Sonra buradan bir daire aldık. Gerçi dairelerimiz ufak ama Çekmece'nin başkanımızın da dediği gibi yüzük taşı burası. Kıymetli. Onun için teşekkür ediyorum hem başkanımıza hem ekibine, buranın müteahhiti Hülya Hanım'a, buranın bu hale gelmesine sebep olan yönetime, herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah yine eski komşularımızla burada buluşacağız. Biz yaşlandık ama gençlere çok güzel bir site bırakacağız. Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. O her zaman var olsun. Biz de onunla beraber varız zaten.
15 yıldır buradayım. Hem mimarlık hem müteahhitlik yaptık burada. Çekmece'nin dediğimiz gibi en eski bir projesi. Yani burayı yapmak benim için çok önemli, çok kıymetli. Çünkü gerçekten buranın Çekmece'nin bir yüzük taşı diyebiliriz. Burada bir marka, bir proje yapmak istiyoruz. İnşallah daha güzel günlerde daha iyi şeyler yapacağız.
Aşağı yukarı bir 6-7 senedir sitemizin yenilenmesi için çabalıyoruz. Hülya Hanım, Hülya Beyaz devreye girdi. İşte yıkım aşamasına geldik Allah'a şükür. Bundan sonra herhalde daha hızlı bir şekilde binamız yenilenecektir. Heyetimizle beraber konuştuğumuz şuydu ki bu deprem gerçeğiyle birlikte yani buradaki bir insanın başına Allah göstermesin ufacık bir şey gelse maddiyat herkesin evi çok önemli ama yani bir can her zaman daha önemli. Bu sebepten dolayı biraz hızlandırarak işi ilerletmeye çalıştık.
Depremde en fazla zarar görebilecek ilçeler arasında gösterilen Büyükçekmece'de yapılan yıkımları yerinde inceleyen Büyükçekmece Belediye Başkan Yardımcısı Ömer Kazancı konuya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bugün Büyükçekmece'de Albatros mevkiinde Büyükçekmece'nin en eski yapılarından bir tanesini, Körfez sitesi, 2 blok 80 daireli Körfez sitesini yıkıyoruz. Hayırlı olsun diyoruz yaşayan vatandaşlarımız da burada. Deprem her an gelebilir. Yani depremin ne zaman olacağı belli olmadığı için ve Büyükçekmece'mizde her gün, her hafta neredeyse birkaç blok, yaklaşık yüzlerce daire yıkılıyor ve yenisi yapılıyor. Çünkü depreme hazırlıklı olmalıyız. Deprem öldürmez, bina öldürür diye sürekli olarak deprem bilimcilerinin söylediği sözler var. Evet, yaşayacağımız binaları sağlam ve sağlıklı yapmak zorundayız. Büyükçekmece'de 25 bin, 30 bin bağımsız bölümün üzerinde bir yapı stoğunu yenileme çalışmalarımız devam ediyor. Buradaki vatandaşlarımıza tekrar sağlıklı konutlara kavuşacakları için hayırlı olsun diyoruz.